Hocam, e, Wuhan'da çalışan bir doktor diyor ki geçen yıl Ocak ayında virüsün çok bulaşıcı olduğu yönündeki şüphelerine rağmen, uyarı yapmalarına rağmen Çinli yetkililer tarafından engellendiğini söylüyor. Şimdi bu sürecin sonunda biz Çin'in kazanan ülke olarak ortaya çıktığını, bütün ekonomilerin çökerken Çin ekonomisinin artıya geçtiğini gördük.
Evet, hem de bayağı. Abi bir dakika, Türkiye'de bir nokta altı oranında artı da, yani onu da söyleyelim.
Evet. Avrupa mesela eksideyken, Amerika eksideyken Çin artı ikide üçte.
E, Türkiye niye bir nokta altı artıda? Türkiye de artıda.
Tabii Türkiye en baştan beri sıkı tuttuğu için işi belki.
Öyle mi? Yoksa dünyadaki güç odakları değiştiğinden mi kaynaklı bir yükseliş mi var? Bakın, korkunç bir değişim oluyor.
Hmm.
Şimdi e, küreselciler Covid on dokuzu ortaya salarken, özellikle üstüne basarak söylüyorum, Covid on dokuz yarasadan çıkma değil, yapılmıştır. Amerika'da yapılmıştır. Hep iddia ettim senin programlarında. Amerika'da imal edilip Çin'e kaçırılan bir virüstür. Çin'de de ortaya çıkmıştır. Şimdi e, bu doktor e, evet uyarmıştır. Var olan bir tehlikeyi sezmiştir ama daha önce de hayatını kaybeden doktorlar var bu konuda uyarı yapan.
Ya.
Yani e, dolayısıyla çok e, yeni bir şey değil söylediği, çünkü bu bir biyolojik silah. Şimdi Çin'in ortada çıkması ama bir şekilde Çin engelledi.
Altı verin arkadaşlar.
Çin bir şekilde engelledi. Bugün bize sattıkları aşıyı kullanmıyor diye bir takım iddialar ortaya çıktı. Hani bir takım yayınlar ortaya çıktı. Hayır, hayır kullanmışlar.
Yalan Kullan, kullanmışlar.
Hem de bütün Wuhan'da kullanmışlar. Yani e, bizde bir takım iddialar ortaya çıktı. Türkiye'yi denek yapıyor. Yok öyle bir şey. Ve şu anda çok rahatlar.
Şimdi bir takım odaklar Türkiye'de, Türkiye'nin bu e, virüsle mücadelesini hedef almak için o kadar uydurma haberler yapıyor ki hocam.
Evet. Maalesef yani üzülerek seyrediyoruz.
Masa başı.
Ee, tabii bir tonda inanan görüyoruz. Yani sosyal medya bu amaçla çok iğrenç biçimde kullanılıyor ve bunu kullananların yüzde sekseni de Amerika menşeli FETÖ hesapları.
Maalesef.
Kanada üzerinden yayın yapıyorlar, onu da söyleyeyim. Yani
Hocam Çin yükselirken mesela Amerika Birleşik Devletleri virüs konusunda çok kötü günler yaşıyor.
çok kötü.
Önümüzdeki ay Amerika'da doksan bin kişinin virüsten ölebileceği belirtiliyor.
Ee, Biden'ın biliyorsunuz bir buçuk ay önce bir açıklaması vardı. Ben dedi seçimi kazandıktan sonra bizi iyi günler beklemiyor dedi. Dedi.
Kendisi itiraf etti diyorsun.
Kendisi itiraf etti. On binlerce Amerikalı ölecek dedi. Bakın yani ölebilir de demiyor. Ölecek diyor, sanki eliyle koymuş gibi. Yani şimdi zaten Amerika'nın bu önlemleri zamanında almamış olması, ki zamanında e, Dünya Sağlık Örgütü ağzından kaçırdı. Biz dedi uyardık. İngiltere'yi de uyardık, Avrupa'yı da uyardık, Amerika'yı da. Tedbir almadılar. Bakalım sonuçlarını görelim dediler dedi. Bakın bu çok acı bir durum. Halkın üzerindeki sonuçları görelim demişler.
Yani bu biyolojik silah nasıl kullanılır? Kendi halkını denek yapıyorsun. Yani Amerika bütün dünyaya hakim, öyle diyorlar ya, dünyanın en gelişmiş ülkesi diyorlar ya. Nasıl oluyor da bu kadar çok insan ölüyor ve hala da, ben daha Ekonomist'in bugünkü yazısını okudum, yüz bin kişiden daha fazla insan ölecek diyor.
Amerika'da.
Ekonomist tabii tabii yani
Bakın burada mesela şu anda ekranda anlık ölüm oranları, Amerika Birleşik Devletleri bu konuda e, hep birinci sırada.
rekor kırıyor.
Rekor.
Amerika, İngiltere ikinci sırada. Çok komik bir şey yani, e, ilginç bir olay dönüyor ortada. Almaması çok Amerika adına utanç verici. Bak Amerika bu yüzden çok ivme ve prestij kaybetti. Amerika iki tane şeyden, Covid on dokuzda Avrupa'da bütün prestijini Covid on dokuzda kaybettiler. Birbirlerine düştüler, birbirlerinin mallarına biliyorsunuz o şeylere, solunum cihazlarına, maskelere el koyarak o kadar düşük bir düzey sergilediler ki yetmedi.
dokuzu verin arkadaşlar. Ya
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o kongre baskını Amerika'nın bütün imajını mahvetti. Amerika Birleşik Devletleri bütün dünyanın gözünde inanılmaz ivme kaybetti. Şu an Amerika Birleşik Devletleri'ni ne Biden toplayabilir ne de başka bir şey. Zaten Biden'ın da toplamak gibi bir niyeti yok. Biden'ın başka niyetleri var, onu ikinci seferde konuşacağız.
birazdan. Biden toplayamaz diyorsunuz ama.
Toplamayacak zaten. Hiç öyle bir niyeti yok yani.
Toplayamaz. Görevli mi?
E, görevli çünkü getirilen ekibi birazdan deşifre edeceğim size.
Tamam. Birazdan o gelecek.
E, o arkadaşların neyle görevli olduklarını göreceksiniz.
Ekonomist'in şimdi ayın kaçı bugün? yirmi dokuz. Yarın çıkacak sayısının kapağı gelsin mi?
Üç gün sonra. Evet, gelsin.
Verin arkadaşlar Ekonomist'in kapağını. Kaçtı? yirmi altı. Yarınki çıkacak derginin kapağı geliyor.
Who will go nuclear next?
Who will go nuclear next?
Evet.
Hocam nükleer savaşa doğru mu ilerliyoruz?
Ee, dünyadaki...
Bir sonraki nükleerin sahibi, nükleer silahın sahibi kim olacak diye soruyor Ekonomist.
Şimdi önce sana teşekkür ediyorum. Bu kapağı sen bana gönderdin. Ben de sen gönderdiğin için Ekonomist'in içine girdim, okudum. Nereden okudum deme çıkmayan dergiyi. Yani arkadaşlara söyleyelim.
Şu anda internette basılı.
İn, İnternetten okursunuz.
Yarın her yerde.
Yani Amerikan şeyinde oku, bütün hepsini okuyabilir. Hepsini değil. Bir kısmını kesmişler ama hı hı. Okudum. Oradan da çıkardığımı anlatayım. Hiç yorumsuz anlatacağım. Kendi yazdıkları. Dünyadaki nükleer silahlar yayılıyor. Bu Ekonomist'in kendi o başlığın altındaki yazı. Bunu durdurmak yine nükleer güçlere sahip ülkelere düşüyor. Yani Amerika başta olmak üzere demek istiyor da ona nükleer güç olarak şey yaptı. Üç tane nükleer güç var hani bildiğimiz anlamda. Hangisi durduracak? Amerika durdursun diyor. Amerika diğer ülkelerin nükleer silah sahibi olmasını engellesin. Brezilya'dan İsveç'e kadar otuz ülke nükleer silahlarla flört etti diyor. Türkçesi yani araştırdı, nükleer silah sahibi olmak istedi. on tanesi üretti, isim vermemiş. on tane ülkede şu an nükleer silah var diyor, bomba var. Önümüzdeki on yıl içinde bu tehdit artacak, ülke sayısı artacak.
Şimdi Türkiye işaret ettiği bir bölüm var. Diyor ki Kuzey Kore Japonya'yı ve e, Güney Kore'yi korkutuyor, tedirgin ediyor. Çin ona müsaade ediyor. Ee, İran, Türkiye'yi ilgilendiren bölüm, İran nükleer silah sahibi olmaya çalışırken e, Türkiye ve Arabistan reaksiyon gösteriyor. Onlar da bir arayış, arayışın içine girdi diyor. Türkiye'de suçlayıcı bir tavır var. Buradan da Biden'a bir gönderme var. Durdurun bunları diyor. Ben bu hiç yabancı gelmedi bu açıklama bana. Ee, çok yakın zamanda gene böyle bir konu oldu. Türkiye nükleer silah sahibi olmaya çalışıyor diye gene e, tam yanlış hatırlamıyorum bir, bir Amerikan gazetesinde böyle bir iddia çıktı.
Evet. Evet.
Bu evet.
Türkiye'yi durdurun şeklinde özellikle haber çıktı hocam.
Şu anda da e, Economist aynı sinyali vermiş o kapağın altında e, ve diyor ki bunu durdurun. Yani Amerika'nın e, bir şekilde jandarmalığa devam etmesini istiyor ama çok önemli, buraya girmek zorundayım. yirmi üç Ocak sayı, e, yani bugün ayın yirmi yedisi değil mi? dört gün önce yayınlanan bir köşe yazısı var orada.
Bugün yirmi dokuz Ocak.
Öyle mi?
Aha.
Ben günü karıştırdım. <laughs> Yani e, Amerika Birleşik Devletleri, bakın Amerika, bunu gene The Economist yazıyor. Benim fikrim falan değil. Oradan aldığım bir köşe yazısı dört gün önce, beş gün önceki. Amerika Birleşik Devletleri için acımasız bir ortam var. E, hatta Biden'ın elinde bir süpürge var. Etrafı temizlemeye çalışıyor, bahçeyi. Bir de Beyaz Saray'a bakıyor. Öyle bir görsel sana atmıştım ama onu atladık.
Evet.
Şöyle anlatayım. Amerika için acımasız bir ortam var. Ancak bu hızla değişebilir. Biden'ın ilk yüz günü sonrası yüz bin kişi daha ölecek. Bunu şey,
Tam da bugün başından beri programın konuştuğumuzdan beri.
yani yüz bin kişi daha ölecek diyor. Ee, beş yüz bine çıkacak ölüm sayısı diyor Amerika'da. Bak bir de ölü sayısını veriyorlar. Ne kadar rahatlar. Milyonlarca Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı işini kaybetti. Biden Avrupa ile uğraşmak yerine Amerika'nın içini çürümüşlüğü engellemeye çalışmaktadır. O kapaktaki zaten şeyde oradan elindeki süpürge paspasta artı ortaya çıkıyor. Biden için kolay değil ve kolay da düzelecek görünmüyor. Bakın buradan bir mesaj alıyoruz. The Economist bunu yazıyorsa küreselcilerin de, e, dergisi, Amerika yavaş yavaş ivme kaybediyor. Artık Amerika bize ait olsa da bizi çok ilgilendirmiyor. Biz merkezi öbür tarafa kaydırdık diyor. O merkez nereye birazdan açıklayacağız. Londra, Pekin hattı.
Londra Pekin attı. Peki.
Geçmiş olsun Amerika'ya şimdiden. Bu kadar da iddialı bir konuşma yapayım da.
Peki yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir Haluk Özdil.
Evet.
Geçmiş olsun Amerika'ya da.
Amerika'ya.
Önümüzdeki günlerde haklı çıkıp çıkmadığınızı göreceğiz hocam.
Aynen.
Bu tip tıpkı Lübnan patlamasına dönecek gibi.
Aynen, evet, üstünde durarak, üstüne basarak tekrarlıyorum.
Biden'ın adamları hocam diyor ki tehlikeli bir durum söz konusu. Benim üzerime düşen de uyarmaktır diyor. Değil mi hocam?
Şimdi e, günlerdir ben bazı haber kanallarında ve bazı Bir takım tartışma programlarında Biden'ı çok seven yerli ve milli kardeşler görmeye başladım. Güzel bir propaganda sürüyor. Bu propagandanın aynısı Obama döneminde Obama'ya yapıldı. Gizli Müslüman diye. Şu anda Biden'ı sanki Türkiye'de dahil Orta Doğu'ya barış getirecek bir adam olarak lanse ediyorlar. Ya Biden Obama döneminin baş mimarlarından biridir. Yardımcısıydı. Bilerek getirildi küreselciler tarafından. Hı. Ve Obama döneminde Orta Doğu'da en fazla kan akan dönemdi.
Bu arada ekrandaki Blinken, Amerikan Dışişleri Bakanı şu anda Türkiye'ye sözde müttefik diye.
Ha, şimdi buradan başlayalım. Ee, bu ha bu burada dursun, bir şey anlatacağım çünkü. Biden'ın kurduğu şu, sadece kabineye baktığımız zaman Türkiye'ye karşı niyetlerini görürüz. Biden'ın Türkiye'ye karşı iyi niyeti falan yok. Uyarıyorum buradan. Bakın Antony Blinken. Bu adam daha iktidara gelmeden daha önceki görevlerini de söyleyeceğim. Ne dedi? Türkiye sözde stratejik ortağımız diye hakaret içerikli bir açıklama yaptı. Kimdir bu adam? Ona bakalım. Dışişleri Bakanlığı'na iki bin dokuz iki bin on üç yıllarında, yani Obama döneminde girmiş ve Biden'ın başkan yardımcılığını yapmış. Şey, başkan yardımcılığı sırasında Ulusal Güvenlik Danışmanlığını yapmış. Yani Orta Doğu'ya hakim bir adam. Obama döneminde de Obama'nın ulusal güvenlik danışmanlarından birisi. Ve dolayısıyla bütün Orta Doğu politikasında o kanlı dönemde parmağı olan adamlardan biri bu. İkinciye gelelim.
Gelelim.
Savunma Bakanı Lloyd Austin. Ee, siyahi, aa, bu şey. Tamam, bu kalsın, buradan devam edelim.
Brett McGurk.
Ee, evet, Brett McGurk diye bir adam. Şimdi bu Ulusal Güvenlik Konseyi Orta Doğu ve Afrika Koordinatörü olarak şu an göreve geldi. Bunu hepimiz hatırlarsınız. Bu adam iki bin on beşten sonra terör örgütü P K K, P Y D, S D G diye uydurdukları o terör örgütü hı hı. ve IŞİD'le birlikte, IŞİD'de kattı. IŞİD'e de büyük katkıda bulunan bir adam. Türkiye'de bunun aranması var. Ben anlamıyorum, şu anda kaldırıldı mı o? Bunun aranması çıkmıştı. Türkiye sınırları içinde girdiyen tutuklanacaktı bir dönem. Şimdi bu adamı tekrar kasıtlı olarak Türkiye'nin karşısına dikti. Ben soruyorum, iki tane tip gösterdim size. İkisi de birbirinden beter. Bunlar Türkiye'ye karşı ne besler? Bir de bir siyahi vardı, onu görebilir miyiz? Ya da ben...
O da yeni Savunma Bakanı Lloyd Austin. Öyle değil mi?
Evet. Ha, şimdi e, bu hesapta siyahi ve Afrika'ya hani daha yakın bir insan değil mi?
O da ekranda.
Hayır. iki bin on, iki bin on bir yılında Irak'taki A B D askerleri komutanı.
kan dökülen, en yoğun kanın, sivil katliamın yapıldığı zaman emirleri veren şahıs. Aynı zamanda Türkiye karşıtı ve aynı zamanda terör örgütünü besleyen şahıslardan biri, Milli İstihbarat raporuyla belgelenmiş bir kişidir. Şimdi bunu da getirdiler. iki bin on üçte emekli oldu. Fakat yetmedi. Orta Doğu'daki operasyonlardan sorumlu e, özel e, birimin başına getirildi. CENTCOM diye bir şey var biliyorsunuz, orada yapı var. CENTCOM'un başına getirildi. Ve bu adam Orta Doğu'da Türkiye'nin başına bela alan bütün e, o terör örgütlerine silah yağdıran kişilerden biridir. Şimdi görevde. Bir de Ulusal Başdanışman Jake Sullivan var. Onun resmi var mı yok mu bilmiyorum.
O da birazdan gelir. otuz altı C.
Jake Sullivan da iki bin, ah bu şu saf görünüşe baktığın zaman bundan bir şey olmaz diyorsun ama değil. Bu yani çok gerçekten tehlikeli bir durum söz konusu. iki bin on üç iki bin on dört yıllarında Biden'ın ulusal danışmanlık şeylerinden birisi, elemanlarından birisi, yani danışman. iki bin on sekiz yılında Türkiye'yi tehdit eden bir açıklama yaptı bu. Dedi ki Türkiye P K K'ya yani Y P G'ye verdiğimiz silahları kabul etmek zorundadır. Yani işine gelirse demek istedi Türkiye.
Peki hocam.
Şimdi bu şahısların olduğu bir Amerikan yönetimi bize barış ve mutluluk mu getirecek? Burada planlı, programlı bir şey işleniyor. Türkiye'nin için algı operasyonu yapılıyor. Bunlar da televizyon ekranlarında çıkan o bilindik bazı tipler yapıyor. Buradan bir daha kandırıldık dememek için lütfen uyanalım. Ben halka söylüyorum, devlet zaten biliyor bunların ne olduğunu.